Öğrencilerimizin kutuplaştırılmaları ve ağır tehditlere maruz kalmalarıyla sonuçlanmıştır.
Ve yola da böyle devam edeceğiz. İnşallah gençliğimizi LGBT gençliği değil, tarihten gelen bu milletin o şanlı tarihindeki gençlik olarak geleceğe taşıyacağız. İşte siz bilgisayarların klavyelerinde olan gençliksiniz. LGBT gençliği değil.
Hey! Bıraksana be kadını!
Bıraksana şöyle bir Böyle muamele mi var?
Nefes alamıyor!
Böyle muamele mi var?
Ya nefes alamıyor!
Lan!
Alçak!